Efendim her zaman olduğu gibi yine merhaba. Yeni bir seriye başlıyoruz. Derin Dünya Yazarları serisine. Bu serimizde size derin dünyamızın derinlikli yazarlarını tanıtmak, onların yazdıklarını duyurmak istiyoruz. İşte bunlardan birincisi Hakim Ak. Efendim sevgili Hakim Ak'ın Liderin Çıkmazı adlı yazısının birinci bölümünü sizlere sunmak, kendisini tanıtmak, sizi yazının ikinci bölümüne yönlendirmek, diğer makalelerini ve kıymetli fikirlerini okumanızı sağlamak istiyoruz. Diyor ki Liderin Çıkmazı başlıklı makalesinde sevgili Hakim, günümüz dünyasında hakim güç olmak ve hakim güç olarak kalabilmek ancak sistemin size verdiği yetkiyle olmakta. Şayet sisteminiz size bunları sınırlıyorsa sizin hakim güç olarak kalmanız da mümkün değil. Dünya tarihine baktığımızda büyük güçlerin hakim güçler olarak kalmalarını sistemlerine ve adaletle yönetme yeteneklerine bağlı olduklarını görebiliriz. Birinci Dünya Savaşı ile birlikte dünyaya baktığımızda krallar, çarlar ve imparatorların yıkılmış olmasına rağmen ayakta kalan tek kralın bir druid rahibesi olan Anglo-Saksonların Windsor Hanedanı kraliçesi Elizabeth olduğunu görmekteyiz. Günümüz itibariyle durum bu. 93 yaşındaki Pamuk Nine ya da Haminne elbette bir maskottur o sistem içerisinde. Kraliçe derken onun arkasındaki güçten bahsettiğimizi sizler de takdir ediyor, fark ediyor ve biliyorsunuz. Ki onlar kendilerini güneş batmayan imparatorluk olarak tanımlıyorlar 150-200 yıldan beri. Hatta 1701 yılından beri. Bilmeliyiz ki güçlerini de işte buradan almaktalar. Bu ifadenin içerdiği geniş coğrafyalardaki hakimiyetlerinden bilinmeli ki o hakimiyet Birinci Dünya Savaşı'nda kısmen, İkinci Dünya Savaşı'nda neredeyse tamamen sonlandırılmış gibi görünmesine rağmen öyle değil. Adı konmamış bir yeni kolonyalist dönem içerisinde devam ediyor Anglo-Saksonların sistematiği. Bunlar sistemleri gereği gerek yeni kolonyal bölgelerdeki umum valiler, gerekse merkezlerindeki başbakanlarını bizim anladığımız bir seçimle seçiyormuş gibi gösterseler de asıl güçlerin kraliçelerini sürekli iktidarda tutmalarından kaynaklanmaktadır. Dünyanın ilk demokrasisi diye adlandırılan 700 yıllık Magna Carta'dan bahseden bu ülke hala bir ailenin gözetimi, iktidarı ve hükümranlığı altında. Garip değil mi? Değil efendim. Onların sistemleri, sistemlerin büyüklüğü günümüzde de en başa oynuyor olmalarının temel nedeni bu işte. Siz bakmayın Türk kökenli olduğu söylenen sarışın başbakana. İngiltere'de başbakanın çok bir yetkisi yoktur. Belki de hiç yoktur. Tüm güç aslında kraliçededir. Yani kraliçenin ifade ettiği majestik yapılanmada.
Dünya devletleri de bunu böyle bilir ve ona göre davranmak zorunda kalırlar hattı zatında. Yani kısa süreli 5-10 yıl gibi bir müddet zarfınca iktidarlıkları döneminde kraliçeyle kötü olmak, ters düşmek istemez kimse. Bu teslimiyet de uzun bacaklı İngilizlere bir güç bahşeder ve dünyanın tüm ülkeleri bu gücün gerçek olduğuna vehmetmeye zorlanır. Son 300 yılda İngilizlerin Judik yani Yahudilerle kurdukları ortaklık, yani Ingo-Judik ortaklık dünyanın patronu olmalarını sağlasa da Judiklerin Aşkenaz Siyonistleriyle aralarındaki anlaşma 2016 yılında bitirilmiş, kraliçenin yeni oyun kurma çalışmaları başlamıştır. Kendi akrabaları olan diğer hanedanların oluşturduğu çerçeve içerisinde. Koronavirüs olarak gördüğümüz hadise dünyadaki tüm dengeleri yıkmış görünüyor. Yaşlı örümceğin kurduğu ağa düşmeyen kalmamış görünüyor bu koronavirüs olayından sonra. Onun için yeni medeniyet lokomotifi kalkmadan önce Galler'de ikmal yapmaktadır. Ancak kalkacağı kesin de makinistin kim olacağı hususunda son bir resim belirgin şekilde ortaya çıkmış değil. Ortalık toz duman, bu toz dumandan Allah kimleri neleri çıkartır bilemiyoruz. Efendim, bir önceki makalemizde Sayın Erdoğan'ın dünya liderlerini yeni medeniyet anayasası için ikna etmesi gerektiğini söylemiş. Hatta bunun için liderleri İstanbul'a çağırması ve bu anlaşmanın İstanbul'da imzalanması gerektiğini ifade etmeye çalışmıştım. Yeni medeniyetin İstanbul Antlaşması olarak geçmesini arzu ettiğimiz bu anlaşma için tarihimizin de bizi buraya doğru ittiğini gören gözler görmekte. Bu nedenle Sayın Erdoğan'ın hiç vakit kaybetmeden uzun yıllar önce start alan pakt oluşturma çalışmalarına son rötuşların verilmesi, oluşturulacak paktın bir Türk-İslam paktı ile start alması sağlanmalıdır diye düşünüyoruz. Bu paktın nasıl olması gerektiğini de elbette planlanmıştır, planlamışlardır Ankara'nın büyükleri. Biz de bu konuda içimizden gelenleri yazacağız. Fakat şimdi yerimiz dar. Önümüzdeki makalelerde konuyu ayrıntılandırma düşüncesindeyiz. Ondan önce şu tespitleri bir kere daha yapalım. Türkler İslam'ın seyfullahıdır, kılıcıdır, vurucu gücüdür. Onlar olmadan İslam ve Müslüman coğrafyaların ne hallere geldiğini görmüş bulunmaktayız. Şanı Yüce Allah da bizlere bu konuda önder olmamızı emretmektedir kanaatimizce. Yarın akşam 20'de Windsor Kraliçesi'nin ulusa sesleniş konuşması yapacağı açıklandı. Siz de biliyorsunuz. 60 yıllık iktidarı döneminde sadece iki defa ulusa sesleniş yapan, daha doğrusu yarın ikincisini yapacak olan kraliçenin açıklamalarını dikkatle izlemenizi salık veriyorum. Kuvvetle muhtemel kraliçe sadece İngilizlere hitap etmeyecek, tüm dünyaya seslenecek.
Korona meselesinden girecek ve tek dünya devleti oluşturmanın temellerini atacak konuşmalar yapacaktır diye tahmin etmekteyiz. Sayın Erdoğan'ın mutlaka buna karşılık atak yapması gerekecektir. Mesela Türk İslam Birliği oluşturma ameliyesine giriştiğini Ayasofya'nın ibadete açılması mesajı ile verebilir. Bu kraliçeye verilen sembolik bir mesaj olmakla kalmamalı, derhal Türk İslam Paktı Birliği'nin oluşmasını da tamamlamalıdır Ankara. Bu birliğin merkezi elbette İstanbul olacaktır, olmalıdır. Kanal İstanbul projesine bir de bu gözle bakın lütfen. Hani dedik ya Sayın Erdoğan'a samanla, sapla, malla, mülkle uğraşma diye. Biraz da Türkiye'nin içerisine bakalım çünkü burası çok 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 önem arz etmekte. Diyelim, noktayı koyalım ancak yazımız devam edecek. Devamını da en kısa zamanda önünüze koyacağız inşallah. Evet, sevgili Hakim böyle diyor. Yazdığı makaleleri okuyor ve çok önemli buluyoruz. Nereden mi ulaşacaksınız? Derin Dünya sayfalarından sevgili Hakim'in her biri birer manifesto özelliği taşıyan makalelerine ulaşmanız mümkün. Diyelim bu makalenin altına yapılmış bir iki yorumu da aktaralım istiyoruz. Çünkü onu takip eden kardeşlerimiz de en az benim kadar heyecanlı. Mesela sevgili Ali Uyanık diyor ki, Hakim abi, Ayasofya'nın ibadete açılması söylemin beni heyecanlandırdı. Hatta virüsten sonraki ilk cuma namazı da tüm devlet erkanı ve bizimle bu yola baş koymuş tüm devletlerin idarecileri de orada bulunabilir, cuma namazını kılabilir. Bunun gibi derin dünyanın sevgili kız kardeşlerinden Şükran Hanım da diyor ki, Pamuk Nine ve şürekası ne kadar yazıp çizse de Malikül Mülk'ün kanunları geçerli olacaktır. Er ya da geç. Amenna ve saddakna. Biz de yeni serimizin birinci tanıtım konuşmasını burada noktalayalım ve her zaman olduğu gibi diyelim ki hakikati alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle.